Zooba çekeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün Zooba çekeceğim. Evet. Bayağıdır oynamıyordum. Oynamıyordum şüpheli. Neyse. Zek vermişti oyun bedava. Onunla oynayacağım. Çünkü en düşük kupa o. Herkes Zek alıyor. Baktım ben de alayım. Bak takımda 3 tane Zek oldu daha şimdi. Ya şu Molly alanlar mal mı Allah için ya. Molly'nin hiçbir güzel yeri yok. Ben şu korumayı alayım da Pass Royale'de falan ilerlerim. İlk kilimizi aldık. Kalkan vardı, alalım. Şurada gümüş var. Gümüş daha iyi tabii ki de. Gel buraya. Zeke de şey yakışır ha. Neydi adı? Ha. Su ayakkabısı. Hop. En yırtıcı olduk bile. Güzeliz şu an. Şurada da koruma var. Allah'ım. Allah'ım. Sana teşekkürler. Hop öldüm. Ölsene. Hadi bay bay. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şu kutuyu kırayım. İyidir. Dalmasa mıydım ya? Şu kutuyu kırdım da hiçbir yararı olmayacak. Ben niye ulti bastım ya? Aha! Tartışma var. Gelin lan buraya. Kastı. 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 <sighs> Tamam. Altı leveller var. Uzaklaşalım oradan. Diyecektim. Git. Git. Şerefsiz ol şerefsiz. Aha. Bunda. Bundaymış lo. Mal suyun üzerinde gitmiyor. Salak adam. Henry suyun üzerinden gidebiliyor aslında. Ama bilmiyor. <laughs> Gel lan buraya. Sen naneyi yemedin mi? Gel. Oros. Neyse.
Bak bak bak. Ağzına sıçtım. Gel buraya. İki kişiler ya, uzaklaşalım. Bizimkiler ne yapıyor ya? Öldürün şu Molly'yi. Şerefsiz Molly. Molly li la. Geç am. Hop. Tamam. Ben kurtulurum buradan. <laughs> Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Sen kime şekil yapıyorsun? Ya gel buraya. Hadi tuttur da göreyim geri zekalı. <laughs> Ananı. Ya senin am... Bak. Kazandık. Dur Batur abi. İsmimiz çok imanlı ya. Neyse. Allah senin be... 323 kupa. Zek. Şunları alalım hemen. Adamlar çok şanslı ya. Bana hiçbir karakter çıkmıyor. Hiç. Hep bir sürü altın kasa açıyorum. Bir tane bile karakter vermiyor. Anca vallahi yani para harcasam çıkar yani. Paracı, paracı, paracı oyun yani. Bize çok zaman tanıyor. Dersi var lan. Dersi de bok gibi. Denemiştim. Yani deneme mağarasında denemiştim, bok gibiydi. Yani zıplamıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ancak ittiriyor o kadar. Bir de muz fırlatıyor. Şerefsiz muzu yemiyor. Ya bu haritada da Zek iyi olmaz ki ya. Çok büyük çalı ondan yani oynanmıyor ya. Bende çalı koşusu var. Gel lan buraya. Koruma moruma affetmem, öldüreyim. Öldür. Ya ne ara? Ne ara bayıldın am?
Allah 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 hop. Ya bu ne Allah için ya, benden şans akıyormuş yani. Böyle göstermenize rağmen. Hadi bakalım. Öldük. Oho! Bizde 8 level varmış la. Niye söylemiyor? Arkadaşlar öleceğiz. Ya ya. Ana ping ping ping. Öl amına. Senin Allah. Al şunu, al şunu, al şunu. Ay. Geldi şerefsiz. İlk önce onun atmasını bekleyeceğim. Atmadıysa boş boş yürüyebiliriz. Bana düşük level geliyor. Ama toplu bu çocuğu. Orospu çocuğu oldu ya. Orospu çocuğu. RSP. Alsana şu. Heh. Bir bok çıkmıyor. Altın kasa, zümrüt kasa hiç çıkmıyor. Yılda bir tane çıkartarım. O kadar. Ya şu Frank'ten çok istiyorum ya. Çok güzelmiş deneyince. Bir de Kali de çok güzelmiş. Denemiştim deneme mağarasında. İkisi de çok güzel. Neyse, videonun sonuna gelelim. Ya da bir maç daha atayım. Bir maç daha atıp videoyu bitirelim. Ananı. Nah yakalarsın. Oo, altınla başladık. İyi. Şu oyuna bir tek elmas getirmediler ya. Ya şu tanka, şu atmalı mızrak ne yani iş. Gel lan buraya. Yuh! Kaç tane zek geliyor?
Bir de takım var. Gel gel. Gel ben seni bana koyacağım. Gel sen. Hadi. Hadi. Toplu geliyorlar şerefsiz. Yardır. Yardır baba yardır. Ananam. Sık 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 sık. Allahu Ekber. Triple kill. Hop. Yat aşağı. Gel lan buraya. Sıkıyorsa benden kaç. Geri zekalı bir ya. Sen oraya git. Oraya. Salak lan bu zeki. Sen ya! Bas bas ba. Orospu. Şunu alalım. Benden de hiç vallahi yani zubur çıkmaz. Zubur. Zaten şak gibi. Oha ağza gördün mü? Çalı kuşuyla tabi. Geri zekalı bana sıkınca bir şey olmuyor. Sıkıyor geri zekalı. Aman çok da umurumda. Şöyle kullanasım geldi. Bok çıkar tabii ki de. Ben niye kırıyorum? Heh, kaz. Kaz. İnsan gelince anca kaz. Anca kaz. Şerefsizler. Gel buraya. Şunun hızına bak. Bir de benim hızıma bak. Gel. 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 Amına kodumun çocuğu. Bunlar 2 saniyede fırlatıyor, benimki 5. Heh. Neredesin? Elis! Taşak. Siktir git. Siktir git. Siktir. Siktir.
Neyse, en azından kazandık. Bir videonun sonuna geldik. Gene sinirlendim. Gene sinirlendim. Neyse. Keş amına koyarım. Beni geçemezsin. Yatışa. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.